Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı değil mi Ori bugün?
Evet.
Bugün salı arkadaşlar ve biz şeye gidiyoruz. Yola çıktık, Kayseri'ye gidiyoruz bugün. Bakalım bugün saat şu an valla 9-10 oldu mu?
9.30 oldu.
9.30 oldu. Bakalım çıktık gidiyoruz.
Baba nicht.
Halaya, dayıya. Kayseri'de.
Baba park.
Evet annem.
Tamam
İşte böyle arkadaşlar, dün halamgilden çıktık, dedemgile geldik. Bir toparlandık ve hazırlandık. Yattık, kalktık, kahvaltı yaptık. Şimdi yeniden bir yola çıkıyoruz. Şöyle bir yolda durduk arkadaşlar. Bir içecek aldık. Alya da arabada uyuyor. Şurada gözüküyor mu? Neyse, gözükmüyormuş. Arkadaşlar biz bu gidişle Kayseri'ye varırsak iyi valla. Yine durduk bir bakın. Al yaşım şöyle burada. Arada bir duruyoruz arkadaşlar. Keyif yapıp geri yolumuza devam ediyoruz. Acelemiz yok. Şöyle yastığımız, yorganımız da var burada. Bu arada bu araba dedemin arabası arkadaşlar. Bununla gidiyoruz biz Kayseri'ye. Kayseri'ye geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada biz Kayseri'de oranın dayısına gittik. Ondan sonra orada ne güzel bir yemek falan yedik arkadaşlar. Orada az oturduk, çayımızı içtik. Şimdi akşamüstü böyle bir Kayseri'de foruma geldik, alışveriş merkezi. Dedik hadi bir gezelim de gelelim. Saat şu an herhalde 7 falan oldu.
Valla 7.30.
7.30 olmuş arkadaşlar. Hadi bakalım bir gezelim orayı.
Buradan
Ne?
Burada.
Ya?
Burada.
Ne yok, buradan yemedim.
Buraya bakalım oraya bir bence. Aya'ya bir bakayım arkadaşlar. LC Waikiki Kids. Güzel şeyler varmış.
Bak bak.
Bakayım.
İn hadi. Şeyini de çıkar kızım. Kocunu da çıkar. Kocunu da ver bana. Çıkar onu.
Çok büyük bir alan. Kaykay yeri de var.
Evet, burada da var.
Biliyor musun sen orayı? Evet.
Deniz kızı, evet.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bundan aldım bir tane Alya'ya. Giyinir bir bakın şöyle ucuzlamış.
Hı hı. Frozen.
Bir tane de şöyle şundan aldım. Bunun fiyatı da 200 herhalde. Şöyle. Böyle bakıyorum arkadaşlar ne var ne yok. Bakın şöyle şeyler.
Evet, babacığım çok güzel şeyler var. Evet.
Bunlar da böyle set olarak satılıyor herhalde. Evet, 200 mesela bakın.
Öyle 1 ila 8 yaş diyor bak burada.
Şöyle aldıklarımız.
Gel bir de şuraya bakalım. Buralar hep 1-8 yaş var. Sommerfon tot 8 jaar.
Ya.
Oh.
Bakalım.
Nee, alleen küçük gelir bu. Of niet?
Olur da.
Oh nee, 4-5 yaş. Die is nog groter dan dat ding.
Bu şey mi? Ha, yok ayrıymış.
Tasje. Huh?
Tamam.
Niet mooi? Bak şurada da var.
Güzel ama yok.
He kızım.
Bakıyorum bir şöyle.
Evet. Senden çok kızım evde onlardan. Onlardan çok sende evde. Değil mi?
Şöyle Crocs'lar da var, 250'miş. Bakayım hepsinin fiyatı mı öyle? Evet, aşağı yukarı hepsininki öyle. Bir bakayım Alya'ya bir tane bulabilirsem alacağım. Şu 27.
Kızım. Gel bakayım.
Baba papi
Şu tarafta baba, şu tarafta. O tarafa.
Gel bak. Buradayım kızım, gel.
Aya da çantalara bakıyor. Alıp bir de oynuyor çantayı koluna takıp. Şunlara bir bakıyorum arkadaşlar. Ben de Aya'ya 26 numara alacağım. Bir tane 27 aldım. Bir tane 26 alayım. Arkadaşlar şaka gibi geçen sene İstanbul'da LC Waikiki'de bunları gördüydüm.
İstemiyorsan alma, evet, ama istiyorsan
O zaman nasıl pişman olduydum.
İstemiyorsan alma, istiyorsan al.
O videolarımıza bakarsanız bilirsiniz arkadaşlar. Alacağım şimdi. Bakın burada da buldum. Çok güzel şeyler var. Bunlara bir şöyle göz gezdireyim. Bakacağım. Bir şeyler alacağım buradan. Bir daha bulamam. Geçen sene çok pişman olduydum almadığıma. Şöyle. Bakın nasıl güzel bardaklar var. Ana cammış ha, ağır.
<laughs> Onlar çok büyük babacığım.
<laughs>
Ama benim o.
Onlar çok büyük.
Nasıl güzel şeyler varmış bakın.
Ama şunu
Babam ne? Onlar çok büyük babacığım.
Ama baba o bana 3 ya.
Ya je hebt ook kleintjes hier. Ama bunları sen vermiyoruz bardağın üstüne. Bunu aşağı istersen.
Onlara bakarken arkadaşlar bunu gördüm.
24. 24'ü unuttum. 24 kaç bana?
Çok güzel. Bunu alıyorum kendime.
25.
500.
Evet. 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 Evet.
Gördüm 500 TL'ydi arkadaşlar.
31. 32. Evet. Evet. Tamam, 40'tan devam et.
Yine yeniden sıraya girdik. Bekliyoruz.
Evet, bu iki oldu. Ne kadar? Yok yok.
Arkadaşlar bu arada LC Waikiki'de bir tane takım denedim. Altlı üstlü. Ama bilmiyorum tam güzel durmadı gibi ama bir çok bayağı takımlar vardı. Bir şey bulamazsam giderim LC Waikiki'den birkaç tane takım böyle alt üstü set kendime alırım. Aya da şimdi şekerciden böyle bir tane loli aldı kendine.
Babacığım o normal şekerlerden istemiyor mu kızım? Tamam.
O löylerinden istemiyor.
İstemiyor. Gel yukarı çıkalım. Dön de öbür tarafa.
Tamam bunu açayım.
Sonra açın bir yukarı çıkalım kızım.
Tamam. Ben de aslında arkadaşlar biliyorsunuz bayağıdır böyle Skechers arıyorum iş için. Şöyle bir bakayım dedim buradaki fiyatlar acaba ne kadarmış.
Senin işte şunlar da iyi gider. Hafif hafif.
Ama bunun da ön tarafı güzel değil.
Ya iş için yeter bir tane.
O ama bak o benim modelden yok sana.
He.
O yok.
Normalde o var bende de şimdi. Ama benim iş ayakkabılarım da arkadaşlar gerçekten eskidi artık. Yenilerini almam lazım da.
Güzel mi bak?
Tam da seçemiyorum ya. Aslında çok aşırı beğenmiyorum da bunları, çok aşırı rahat olduğu için. Bizim işte de gerçekten gerekiyor. Ama bir bakayım. Şöyle bir göz gezdiriyorum ne var ne yok. Fiyatlar aşağı yukarı böyle. 3000, 4000 falan gibi görüyorum şu an. Evet. Bakayım.
Gel.
Bunlar da bence çok rahattır oraya yürümesi için.
Yok böyle bir şey sana işe de iyi.
Arkadaşlar gezerken bakın şöyle İpek yolda baktım da nasıl güzel elbiseleri varmış. Valla biz de tuvalet arıyoruz, ayıptır söylemesi, Orhan 2 saattir. Orayı bu tarafta bak.
Ne diyor? Şey dedi ya. O da kapalı.
O da mı kapalı? Allah Allah.
Ya merak ettim. Benimkinin aynısı var mı ve fiyatı ne kadar diye. Zal ik het eens vragen?
Hadi karşılaştır.
Ha? Bir sorayım mı?
Sor bakalım. Migros'tayız arkadaşlar.
Evet.
Bir de Migros'a geldik. Burada bakıyorum Colgate'ler.
Evet. Dur ben bakayım şurada sana göre bir güzel bir şey bulabileceğim mi?
Fiyatlar.
Gel bakayım. Ha, gir bakayım oraya.
Bunlar. Orhan'la Alya bir burada bakıyor arkadaşlar. Burası böyle forumun içinde Migros arkadaşlar. Migros'a girdik.
Bakayım bakayım kaç liraymış bu. Aa, tuzlu da var. Tamam hadi alalım tamam. Al.
Aldo pirinç.
Al. Şunun üstüne koy. Tamam yeter. Bir tane yeter. Tamam.
Omolar 400 lira.
Evet güzel. Şöyle bir bakalım.
Tuvalet kağıtları.
Bak hele bence bir bidon alalım eve koyalım oraya.
Öyle mi yapak?
Yani istiyorsan da 2-3 tane yanına alırız da.
Tamam. Ama karı çalmadı. Nasıl tutacaksın sen onları oraya?
O şunun üstüne koyarım.
Feriler ne kadarmış burada?
Valla Fairy'ler ama all in one değil. Limonlu bunlar. Bak şeyde daha ucuzdu.
He, limonlu.
Ama bunda 84 tane, onda 40 taneydi herhalde.
Zeytinyağı arkadaşlar. Sabun Duru'nun fiyatı.
Hı. Gel babam. Nerede arkada?
Bayağı da her şey varmış arkadaşlar burada valla. Oyuncaklar, Domestos,
Her şey var. Her şey var burada. Hı.
Ariel.
Sos fiyatı, fiyatı. 7 kilo. 7 kilo.
Boşuna bakma, o kadar götüremeyiz.
Yok götüremek de 260 TL.
<laughs>
Hiçbir şey değil la. Bir de indirimde.
Ya keşke götürebilsek.
Pahalı ama abi da. Ankara'da almış. Ne
Yumuşlar.
Hepsine de renk var. Hepsi tane.
Burada hep şeymiş ya.
Ha?
Ayçiçek yağısı. Kıvır zıvırlar.
Gel.
Bardaklar.
1 TL. Evet. Evet kızım. İster misin? Hangisini? Beğeneceğiz of karışık. Bunu mu istiyorsun?
Burada da var bak çeşit.
Bak oraya da bak. Belki başkasını istersin.
Ay ya bir şekerlere bakıyor. Ben buradan
Kutuda mı alayım bunu? Kızım. Ya da şöyle mi alayım?
bakayım.
Bak burada da var.
Aradığım bir şey var aslında.
Bir.
Baba. Hey baba.
Aa, buldum. İnanmıyorum. Ay.
Ya elimi acıttın anne.
Dur. Evet arkadaşlar, bu arada şimdi saçıma bir fön çektirdim. Vallahi kendimi artist gibi hissettim. Şöyle. Güzel oldu. Vallahi arkadaşlar biz arabaya bindik. Şimdi şeye gidiyoruz. Kayseri'nin çarşısını gezeceğiz. Alyoş'um da burada bizimle beraber tabii ki. <laughs> Evet böyle işte arkadaşlar, artık burada videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere inşallah. Bize abone olun arkadaşlar. Videomuzu beğenin, bir de yorum yapın. Kayseri çarşısında yeni video başlatacağım. Görüşmek üzere inşallah.
Baba.